Merhaba sevgili çocuklar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Dersimiz matematik. Bugünkü konumuz dört, beş, altı basamaklı doğal sayıları çözümleme. Çocuklar, bir doğal sayının basamak değerlerini toplama işlemi olarak ifade edersek o doğal sayıyı çözümlemiş oluruz. Çocuklar, çözümleme yaparken en büyük basamaktan başlanır. Ben bunu size örnekler üzerinde de sık sık hatırlatacağım. Çözümlemeyi üç farklı yöntemle yapabiliriz. Şimdi örnekler üzerinden sayılarımızı çözümleyelim. Sayımız üç, dört, yedi, bir, sıfır ve iki rakamlarından oluşan altı basamaklı bir doğal sayı. Sayımızın basamak değerlerini ikinin basamak değerine iki çarpı bir yani iki, iki tane birlik olduğu için, sıfır tane onluk olduğu için sıfırın basamak değeri sıfır, birin basamak değeri bir tane yüzlük olduğu için bir çarpı yüz eşittir yüz, yedi tane binlik olduğu için yedinin basamak değeri yedi bin, dördün basamak değeri çocuklar dört on binler basamağında dört tane on binlik olduğu için kırk bin ve üçün basamak değeri de çocuklar üç tane yüz binlik yani üç yüz bin. Şimdi çözümlemeye geçerken çocuklar sayımızı yazıyoruz, eşittir diyoruz ve en büyük basamaktan başlayarak sayıları toplaya toplaya gidiyoruz çocuklar. Önce üç çarpı yüz bin dedik ve çocuklar burada karışmasın diye bu işlemi parantez içine alıyoruz. Toplama işlemi. Çünkü ne demiştik çocuklar çözümlemeye? Basamak değerlerinin toplama işlemi şeklinde ifade edilmesiydi. Sonra sıradaki büyük rakamımız dört ve on bin çarpıyorum. Yine parantez içerisinde gösteriyorum. Artı yedi çarpı bin artı bir çarpı yüz artı sıfır çarpı on. Çocuklar bunu yazmasak da olur ama ilk örneğimizde ben yazmak istedim. Artı iki çarpı bir. Bu şekilde biz sayımızı çözümlemiş oluyoruz. Yani basamak değerlerini toplaya toplaya bakın sayımızı çözümlemiş olduk. Bu bizim birinci yöntemimiz. Şimdi ikinci yöntemimize bakalım.
Çocuklar ikinci yöntemimizde de yine aynı sayımız. Basamak değerlerini yazdık. ikinin basamak değeri iki, sıfırın basamak değeri sıfır, birin basamak değeri yüz, yedinin basamak değeri yedi bin, dördün basamak değeri kırk bin ve üçün basamak değeri üç yüz bin. Şimdi sayımızı yazdık. üç yüz kırk yedi bin yüz iki eşittir dedik ve çözümlememizi yapacağız. Bakın yine en büyük basamaktaki sayıdan başlayarak çözümlüyorum. üç yüz bin artı kırk bin artı yedi bin artı yüz. Çocuklar sıfırı yazmama gerek yok. Artı iki. Bakın bu şekilde de basamak değerlerini yazıp toplayarak ikinci yöntem olarak sayımızı çözümleyebiliriz. Üçüncü yönteme bakalım. Çocuklar yine sayımız üç yüz kırk yedi bin yüz iki. Sayımızın biliyorsunuz geçen videomuzda anlatmıştım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı. Şimdi sayımızı çözümlerken üç yüz binlik, yani sayı ile değil çocuklar yazı ile yazıyorum. üç yüz binlik artı dört on binlik, çünkü dört tane on binlik var, artı yedi binlik artı bir yüzlük. Çocuklar sıfır tane onluk olduğu için yazmama gerek yok ve iki birlik. Sizler de çocuklar bu üç yöntemi kullanarak sayıları çözümleyebilirsiniz. beş, sıfır, iki, üç ve altı rakamından oluşan beş basamaklı bir doğal sayımız var. Şimdi bu beş basamaklı doğal sayımızı üç farklı yöntemle çözümleyelim. Sayımız, önce okuyalım. Nasıl okuyorduk? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Burası bir bölüktü. Evet, buraya noktayı koyduk ya da ayırdık. Burası da binler bölüğüydü. elli bin iki yüz otuz altı. Şimdi elli bin iki yüz otuz altı sayısını birlikte çözümleyelim. Sayımızı yazıyoruz ve eşittir diyoruz çocuklar. En büyük basamaktan başlayarak çözümlememiz gerekiyordu. Şimdi burası birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı. beş tane on binlik var. Parantez içine almayı unutmayalım. Karışmasın çocuklar. Artı toplama işlemi yapıyoruz. Sıfır tane binlik var. Çocuklar bunu yazmama gerek yok. Çünkü sıfır tane binlik sıfır yapar. İki tane yüzlük. Hemen yine parantez açıyorum. İki tane yüz.
Artı üç tane onluğumuz var. üç çarpı on ve altı tane birliğimiz var. Artı diyoruz. altı tane bir. Evet, sayımı çözümlemiş oldum. Bu birinci yöntemdi. Şimdi ikinci yöntemle çözümleyelim. Bunların hepsi doğru çocuklar. Sizler de istediğiniz yöntemle çözümleyebilirsiniz. beşin basamak değeri beş tane on bin yani elli bin artı sıfırın basamak değeri sıfır. Çocuklar bunu yazmıyorum. ikinin basamak değeri iki yüz, üçün basamak değeri otuz ve altının basamak değeri altı. Zaten çocuklar bu sayıyı topladığım zaman elli bin iki yüz otuz altı sayısına ulaşırız. elli bin iki yüz otuz altı. Bakın elli bin iki yüz otuz altı. Üçüncü yöntemle çözümlememizi yapalım çocuklar. beş tane on binlik var. Buraya on bini sayı ile yazmıştım. Burada yazı ile yazabiliyorum. beş on binlik artı, ama toplama işlemini unutmuyoruz. sıfır binlik yazmama gerek yok. iki yüzlük artı üç onluk artı altı birlik. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi elli bin iki yüz otuz altı sayısını üç farklı yöntemle çözümledik. Örnekler üzerinden konuyu pekiştirelim. Şimdi çözümlenmiş olan sayılar var ve biz çözümlenmiş olan bu sayıları bulacağız hangi sayılar olduğunu. Yani şimdiye kadar hep çözümlemiştik sayıları. Şimdi de çözümlenmiş olarak verilen sayıların hangi sayılar olduğunu bulacağız. iki yüz binlik, sekiz on binlik, yedi yüzlük, iki onluk, dokuz birlik. Çocuklar sayıları yazarken çizgi çizerek yani basamak yerlerini belirterek yazmamızda fayda var. yüz binlik dediği için çocuklar bu altı basamaktan oluşan bir sayı. Şöyle yapalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, Yüzler basamağı. Burası binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı. Böyle belirleyelim ki çocuklar yazarken bir hata yapmayalım. Şimdi iki yüz binlik. Yüz binlik neresi? Evet, burası. O zaman iki tane yüz binlik olduğu için çocuklar buraya iki yazıyorum. on binlik. Kaç tane on binlik var? sekiz tane on binlik var. Evet çocuklar, buraya da sekiz yazıyorum. Kaç tane binlik var? Bakıyorum. Binlik yok. O zaman ne yapıyorum buraya? Evet çocuklar, sıfır yazıyorum. Kaç tane yüzlük var? yedi tane yüzlük var. iki tane onluk var ve dokuz tane birlik var. Çocuklar bakın bu şekilde çizgiler çizersek hata yapmayız. Onun için sizler de bu çizgileri çizip basamak isimlerini yazıp daha sonra rakamlarınızı yerleştirin. iki yüz binlik, sekiz on binlik, yedi yüzlük, iki onluk ve dokuz birlik şeklinde çözümlenmiş olan sayımız iki yüz seksen bin yedi yüz yirmi dokuzmuş. İkinci sorumuza bakalım. altı çarpı on bin, üç çarpı bin, bir çarpı yüz, iki çarpı on, beş çarpı bir. Yine az önce yaptığımız gibi çizgilerimizi çizelim çocuklar. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı, burası yüzler basamağı. Binler basamağı, on binler basamağı. Zaten on bin var burada. Yüz bin olmadığı için bir çizgi daha çizmeme gerek yok. altı tane on bin. Bakın burası on binler basamağıydı ya. altı tane on bin. Binlik kaç tane? üç tane. üç tane binlik. Yüzlük bir tane var. Bir yazıyorum. Onluk iki tane ve birlik beş tane. Evet, rakamlarımızı uygun basamaklara yerleştirdik ve sayımızı okuyoruz. altmış üç bin yüz yirmi beş. Üçüncü sorumuzu yapalım. Yine bakın yedi yüz bin altı basamaklı bir sayı görüyoruz. Yani yine çizdiğimizde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı.
En büyük sayımızdan başlayarak rakamları uygun yerlere yerleştirelim. yedi yüz bin. Yani çocuklar yüzler basamağında hangi rakamımız var? yedi. On binler basamağında çocuklar altı. Binler basamağında hiçbir rakam yok. O zaman ne oluyordu orası? Evet çocuklar, sıfır. Yüzler basamağında dört. Onlar basamağında var mı çocuklar? Yok. O zaman evet çocuklar oraya da sıfır koyuyoruz ve birler basamağında sekiz. Sayımız yedi yüz altmış bin dört yüz sekiz. Ve dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuzda da yine bu tarz sorularla da karşılaşabilirsiniz. Boşlukları birlikte dolduralım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı. Çocuklar iki tane ne var? On bin var. Evet, buraya iki çarpı, evet ne yazıyorum? on bin. Çünkü iki on binler basamağında ve iki tane on binlik var. altı tane binlik var. Buraya altı yazıyorum. altı tane yüzlük var. yüz yazıyorum. beş tane onluk var ve üç tane de birliğimiz var çocuklar. Sizin için hazırladığım etkinlikte de çözümleme yapmaya devam edelim. Sayımız yüz binler basamağında üç, on binler basamağında bir, binler basamağında beş, yüzler basamağında sıfır, onlar basamağında iki ve birler basamağında dört olan altı basamaklı bir sayı görüyoruz. Sayımız üç yüz on beş bin yirmi dört şeklinde okunuyor. Şimdi sayımızı çözümleyelim. En büyük basamaktan başlıyoruz. üç tane yüz binlik. bir, iki ve üç. üç tane yüz binlik. Bir tane on binlik. Bir tane on binliğimizi koyuyoruz. beş tane binlik. bir, iki, üç, dört ve beş tane binliğimiz. sıfır yüzlük. O zaman hiçbir şey koymuyorum çocuklar. Boş kalıyor çünkü sıfır tane yüzlük diyorum. iki onluk. Evet, sayımızı buraya koyuyoruz. Ve dört birlik.
Şöyle sayımızı şimdi çocuklar çözümleyelim. Sayımız kaçtı? üç yüz on beş bin yirmi dört. Eşittir diyorum ve en büyük basamaktan başlayarak yazıyorum. üç tane yüz binlik, parantezi kapattım karışmasın diye, artı bir on binlik. Çocuklar bunu şu şekilde yazalım. Evet, parantezi kapatıyoruz. Artı beş binlik artı yüzlük yok çocuklar. iki onluk artı dört tane birlik. Ve gördüğünüz gibi sayımızı bu şekilde de çözümlemiş olduk. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın çocuklar.